Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, tatil kolsuz bağlı elbise, 350 lira. Bayan, basit moda puderi, kapaklı çapraz çanta, 304 lira. 30 parça, kare porselen tabak ve kase seti, 905 lira. 6 parça, seramik kupa kahve fincanı ve tabak seti, 620 lira. Erkekler için düz renk kauçuk, tabanlı yürüyüş ayakkabı, 164 lira. Plastik, mutfak saklama kabı seti, 184 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, yüksek bel yoga sport tight, 157 lira. Kapaklı bir adet 4 litre kapasiteli, yapışmaz tencere, 452 lira. Dikdörtgen, şekilli modelin kahve masası, 491 lira. Küçük, banyo depolama dolabı, 540 lira. 10 parça, kapaklı yapışmaz, tencere ve tava seti, 1250 lira. 6 adet, plastik banyo aksesuar seti, 350 lira. Su, geçirmez yatak örtüsü, 320 lira. Çok amaçlı 6 parça emaye derin tencere seti, 1250 lira. 5 katmanlı, 6 ızgaralı, taşınabilir gardırop, 590 lira. Dijital, baskılı nevresim takımı, 410 lira. Altın, yıldızlı 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi fincanı takımı, 399 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 1560 lira. Çiçek, desenli büzgülü etek, 277 lira. 6 parça, üçlü tencere seti, 1089 lira. 50 santim boyutunda ahşap dekoratif duvar saati, 285 lira. Seyahat tipi aksesuar taşıma ve saklama kabı, 129 lira. Okyanus, çizgili kare beşli banyo seti, 360 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1000 lira. 7 parça, granit desenli tencere tava seti, 849 lira. Hisar, 8 parça tencere takımı, 2900 lira. 8 bölmeli, kare kahvaltılık saklama kabı seti, 169 lira. 6 parça, emaye derin tencere seti, 1100 lira. Timsah, desenli püskül dekorlu çanta, 390 lira. 4 adet, düz renk el havlu seti tanesi, 62 lira.
Üçlü, porselen meze tabak tanesi, 125 lira. Tepsili, 3 adet metal saklama kabı, 350 lira. Çift kişilik, kapitoneli pamuklu yatak alezi, 145 lira. Fermuarlı, haki bebek bezi çantası, 178 lira. Mehtap, 24 santim boyutunda, granit pilav tenceresi, 395 lira. Şeffaf, akrilik saklama kutusu, tanesi, 50 lira. Karaca, filtreli kahve makinesi 3 yıl garantili, 1299 lira. Yıkanmış kapitone yatak örtüsü, 399 lira. Paşabahçe, servis tabağı toplamı, 210 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Arzum, Okka Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1050 lira. Seyahat diş fırçası saklama kutusu 158 lira. Neva, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1198 lira. Doğu porselen, Luna kırmızı 6 kişilik kahve fincan takımı, 345 lira. 8 adet, yumuşak el yüz havlu seti toplamı, 344 lira. 4 bölmeli, plastik açılır kapanır kapaklı baharatlık, 124 lira. Çan, tombul çizgili cam sürahi, 230 lira. Cam ayaklı linea model servis tabağı 315 lira. Paşabahçe, bölmeli saklama kabı reçellik ballık, 300 lira. Güçlü, yuvarlak zigon sehpa, 300 lira. Et, gıda presli mühürlü kapalı saklama kabı, 350 lira. Çok amaçlı sunumluk fiyatı, 50 lira. 6 adet, Arna porselen 20 santim boyutunda, seramik yemek tabağı tanesi, 55 lira. Karaca, grill tava 28 santim boyutunda, 410 lira. Damalı, tasarımlı oturma odası halısı, 230 lira. Doğal ceviz, ahşap pizza kesme ve sunum tahtası, 195 lira. Karaca, dilimli gold döküm kek kalıbı, 250 lira. 30 parça, 6 kişilik çatal kaşık takımı, 259 lira. Mutfak, dilimleyici mandoline sebze doğrayıcı, 220 lira. 8 parça, 2 kişilik yemek takımı, 430 lira. 4 adet, seramik büyük kahve fincan seti, 125 lira. 4 adet yemek tabağı, 100 lira. 6 kişilik, altın desenli kahve takımı, 315 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 415 lira. Paslanmaz, çelik yemek masa takımı, 86 lira. Kapaklı, paslanmaz çelik gıda saklama kabı, 294 lira.
Emsan, mikser mutfak şefi 5 litre kapasiteli, 3100 lira. Kivi kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili, 550 lira. Çift kişilik, pamuklu battaniye, 943 lira. İkili cam kayık tabak salata seti, 150 lira. 24 parça 6 kişilik altın fileli yemek takımı, 1450 lira. Seramik, güveç demir çerçeve, mumluk ile çorba tenceresi, 799 lira. Arzum paslanmaz, çelik çay makinesi 4 yıl garantili, 1499 lira. 12 parça, yemek takımı 17-20-26 santim boyutlarında, 999 lira. Yonca kolye, 250 lira. Boncuklu, Türk kahvesi takımı, 200 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dolap düzenleyici ve depolama askı aparatı tanesi, 95 lira. Altılı, kare porselen çorba kasesi, 225 lira. 4 adet, şeffaf tuvalet banyo organizatörleri, 250 lira. 4 ay, bambu kaşık takımı, 60 lira. Dijital, yıkanabilir kaymaz tabanlı mutfak halısı, 315 lira. Granit, ikili omlet sağım tava seti, 230 lira. 24 parça, dantel yemek seti, 310 lira. 12'si, bir arada hazneli sebze kesici, 180 lira. Emaye, mini tencere seti, 610 lira. İkili cam, şekerlik sunumluk çerezlik kase, 95 lira. Araç içi, uzayan ayarlanabilir telefon tutucu, 210 lira. 3 kademeli, kalınlık ayarlı yaprak sarma makinesi, 110 lira. 18 parça, 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti, 550 lira. Metal kapaklı, cam erzak kavanozu saklama kabı, 150 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça